Merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte süper kolay obby yapıyoruz arkadaşlar. Süper kolay obby arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapıyoruz arkadaşlar. Başlayalım da başlayalım. Arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu videonu severseniz benim videomu kanalıma da lütfen 100 abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bunu çok ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ağaçları var arkadaşlar. Süper kolay obby videosunu sevdiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, like atmayı da unutmayın. 1 milyon like istiyorum arkadaşlar. 1 milyon like arkadaşlar. Arkadaşlar, siz benim Lego Karakol Baskın Part 1, Part 2, Part 3'ünü izlediğiniz için kanalıma abone olmayı da unutmayın. İzlemediğiniz için de izlemediyseniz izleyin ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapıyoruz arkadaşlar. Yap. Ben şu kırmızıya gelelim biz. <laughs> Arkadaşlar, bir dakika durun, burayı çözeyim. Arkadaşlar, karakterim güzel mi? Modifiye karakteri. Arkadaşlar, hangisi? Bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle gidiyorsun, çalım atıyorsun ya. O zıpladı. Sonra kız geçti. Kız doğru bir. Kız helal olsun. Burayı da ben geçerim kardeşim. Burada beraber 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 yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bu kızı mı geçerim yoksa o beni mi geçer arkadaşlar? Arkadaşlar, bak bana ne yapıyor ya? Ben bunu geçersem bak. Bak sen geçerim kız, bak sen bana artistlik yapıyorsun da çok artistlik yapmayacaksın. Kız daha geçemiyor buraya. Kız daha geçemiyor ya. Bak daha geçemiyor ya. Arkada kalan küçücük kız. Kız daha bana yeteceğine kadar sabah akşam geçer vallahi billahi ya. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, ben bunda zor. Sorun. Kız herhalde bunda produr. Aa, buymuş. Kız geçsin. Geç sen geç. Geç geç. Helal. Mesaj açacaktım. Mesaj mesaj. Aa, kız helal olsun. Sizi geçeceğim. Sizi geçeceğim. Sizi geçeceğim. Sizi geçeceğim. Sizi geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bunları 1 milyona basarım vallahi. 1 milyona basarım. Çünkü lım mı dedim ben? 1 milyona basarım dedim arkadaşlar şu an. Şu an sizin o küçücük Noob oyunlarınız yani bunlara diyorum, size demiyorum arkadaşlar. Bunlar çok kötü oynuyor ya. Değil mi? Ben iyi oynarsam kanalıma abone olun. Onlar kötü oynarsa kanal onlara bana abone olun. Onlara abone olmayın. Arkadaşlar bu çok kolay. Ya arkadaşlar bir tane bizim bir komşumuz var. Arkadaşlar Elazığ'a gitmiştik. Bir tane orada bir tane komşumuz vardı arkadaşlar. Onun adı da Elif şeydi. Elif Buse. Elif Buse en sevmediği şey bu <laughs> lazerler. Gülmekten ölürüz arkadaşlar. Hiç geçemiyor bu ya. Lazerleri bile geçemez bu kız ya. Yeminime diyorum size ya. Ben beni güldürüyor. O öyle bir gülüyordum ki vallahi billahi. Geçemiyorlar. Benim gibi parkur prosu değiller bunların hepsi. Yani %100 beni geçemezler bunlar. Bakın arkadaşlar ben güçlüyüm arkadaşlar. Böyle alıyor diyor. Ay ben nefret ediyorum. Ben nefret ediyorum. Ya bana da çözsene diyor. Ben diyorum bırak ben sana çözerim diyorum kıza. Kız diyor hayır sen çözme ben çözeceğim. Kız dediğim ben kafayı yiyecektim arkadaşlar. Dediğiniz of uy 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 çikolataya geldik. Kapkara şey le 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 le. Arkadaşlar bunlarla aa topi top. Aa yumurta. Aa yumurta. Aa yumurta. Arkadaşlar hangisi gerçek? Arkadaşlar bu sarı kırmızı hangi şey? Arkadaşlar tabii ki Galatasaray. Değil mi? Arkadaşlar siz hangi takımdasınız? Galatasaray mı, Trabzonlu mu, Beşiktaşlı mı, Fenerli mi? Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. O Fenerlere ağlama, o Fenerlere ağlama demeyelim. Kanalın şeyden. O Fenerlere arkadaşlar ben şortta ben görüyorum, bakıyorum bu Beşiktaşlar 4 yıldız mı? Ben vallahi şaşıyorum kalıyorum yani. 4 yıldız da değil, inanmayın arkadaşlar. Ben bu arada Galatasaraylılar diyorum. Fenerler, Beşiktaşlar, Trabzonlar demiyorum. Galatasaraylılar size diyorum. Bakın sakın inanmayın bu şeylere. Benim babam da diyor. Arkadaşlar sizin aileniz Galatasaray mı, Fenerli mi, Trabzonlu mu? Beşiktaşlı mı arkadaşlar? Lütfen kanalıma yorumlara yazın. Yazın ben bakarım size yorumlarınıza arkadaşlar. Ya short videolara yazın siz. Ya short videolara yazın siz arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Ben <coughs> bir de arkadaşlar yorumlarınıza geçmiş olsun yazmayı da unutmayın. Çünkü ben hastayım. Yorumlarınıza geçmiş olsun yazarsanız yorumlarınıza kalp bırakırım arkadaşlar. Çünkü ben hastayım. Ben bugün okula gitmedim. Ya arkadaşlar ben dün kustum arkadaşlar. Sizin mideniz bulanırsa benim de bulanır ama arkadaşlar bir de ishal oldum.
Yani arkadaşlar. Çünkü ben hasta olduğuma da inanamıyorum. Bir de ateşim çıkmıştı. Bir de kusmuştum. Çok kötüydüm arkadaşlar. Bir de her şeyimi yapıyordum. Arkadaşlar bir de geniz etim var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben geniz etimi gösterdiler. <clears throat> Diyarbakır'a gittik arkadaşlar orada. Dediler ki bunun geniz eti var. %5 geniz et dediler. Onu da babam çıkarmadı. Annem diyor çıkarsın çıkarsın. Bilmem ne bilmem şu. Babam hala çıkarmadı. Sonra da şey oldu. Bak yine. Sonra dediler ki siz bilirsiniz. Ben size karışmıyorum. Siz deyin konuşun. Siz kendiniz söyleyin artık. Ben karışmıyorum dedi doktor. Sonra çıktık arkadaşlar. Tabii ki. Tabii ki de gittik. Muş'a. Muş'a. Arkadaşlar çok büyük bastım. <coughs> Arkadaşlar ben hastalandım. Arkadaşlar gezi çok kötüdür. Ben biliyorum. Ben İstanbul'dayken, ben İstanbulluyum arkadaşlar. Siz neredesiniz? Ben de İstanbulluyum arkadaşlar. Arkadaşlar siz de genzetileri varsa birilerinin yorumlara yazınız. Arkadaşlar çünkü genzeti çok kötü bir şey. Hasta oluyorsunuz. Öksürüyorsunuz. Ateşiniz çıkıyor. Çok kötü bir şey genzet. Ben de sevmiyorum ama neyse. Arkadaşlar ben kırmızı yok ya. Yok. Yok ya. Maviye geçecektim. Mavi değilmiş. Kırmızıymış. Red. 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 Red arkadaşlar kırmızı. Değil mi? Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar Lego parçaları gibi. Arkadaşlar siz ben Lego Karakol Baskını Part 4'ü de çekeceğim. Lütfen onu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar çok güzel videoları çekerim. Ay 78 aboneyim arkadaşlar. 100 olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Herkese kalp atarım. Arkadaşlar short'ta ben şimdi videomu bitiririm. Sonra gelirsek ama her zamanki gibi. Bitiririm. <coughs> Sonra herkese kalp bırakırım arkadaşlar. Söz, yeminime söz. Söz diyorum arkadaşlar ben size. Ben size inanır mıyım diyecektim. Ben biliyorum orada. Arkadaşlar adamın ağzından gideceğiz, silip süpürecek adam bizi. Adam bizi ölecek. Aa, aa, aa. Uş, oha, oha, of. Ben düştüm. Ama sonra geri geldim. Arkadaşlar bitirdik. Arkadaşlar bitirdik. Abi beni yeme abi. Abi beni yedi.
Arkadaşlar, videoyu bitirdik. Yuhu. Arkadaşlar bakın. Bakon. Genital bakon oldum arkadaşlar. Genital bakon oldum. Aslında o şeyde de vardı. Arkadaşlar, bugünlük video yeterli. Bugünlük videomuzu bitirirdik. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünlük kolay kolay süper kolay obby yaptık arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Goodbye.